Ben Pikachu kanalından arkadaşlar. Bugün e, Schwarzlose ya paşa. İnşallah paşanın sesi gelmiyordur şu anda. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bugün Schwarzlose yolunda ikinci gündeyiz. Normalde yetmiş bin lira kasmıştım ve yine aynı parkur yapıyorum. E, normalde yetmiş bin lira kasmıştım dün. Ama, e, ama bugün videoya girmeden önce e, bir, bir seksen bir, bir seksen bin lira yapayım, öyle başlayayım videoya dedim. Bir seksen bin lira kastım. Sonra bir, bir iki saat Battlefield bir oynadım. Sonra da işte yine böyle <laughs> video. Aynı zamanda e, arkadaşlar bugün Hakan da gelecek videoya. Onu da söyleyelim. Hadi bakalım o zaman başlayalım. Aynı zamanda şey, az önce Schwarzlose Yolu birinci günün ilk gösterimini yaptım yani. Onu atlatıp bıraktım. Battlefield bire girdim öyle. Sonra yine devam edelim. Evet. Umarım yine e, şanslı olurum. Yine Emerald falan gibi eşyalar kazanabilirim rare olarak. E, çünkü bayağı bir para getiriyor onlar. Sadece altın veya gümüşten para çok fazla gelmiyor. Eğer onlar da gelirse yani bayağı güzel kazanabiliyoruz. E, eğer bir şekilde bilmiyorum yani Battlefield birin belki tri-, trial yani versiyonunu oynarsam belki olabilir. Ama o da olmazsa yani sadece single player olarak bir hikaye moduna başlarız. Battlefield birin ama hikaye modunda direkt rastgele şey yapacağım. Sadece komik anlar şeklinde bir şey yapacağım. Çünkü birinci görevini, e, birinci yani hikayesini bitirdim o Brown Bess'i. Ba-, Black, Brown değil ya, Black Bess miydi? Evet, Black Bess'ti galiba. Yani onu bitirdim yani. Bayağı güzeldi. Bayağı bir sevdim zaten. Bugün bitirdim onu da. Dün başlayıp. Öyle küçük küçük yani yapacağım. Birden başlayıp öyle gideceğim yani şeye kadar. Arabistan Lawrence bölümüne kadar. Ee, videosunu çekmeyi ama düşünüyorum ya. Büyük ihtimalle yani, e, Gelibolu ve Gelibolu'yu ve, e, işte Osmanlılara karşı şu çöl harekatı şeyini yaparım Arabistan Lawrence'ın yanında. Şimdi sesi birazcık kısım yoksa full kısmayayım ya. Bir dakika, bir, bir tane olsun yeter. Aa, bir dakika, bayağı bir ses var. Ee, birazcık kısalım şöyle. Tamam. Böyle daha iyi.
Bir de bir de hep bu madenden kazmak istemiyorum çünkü birazcık sıkıcı olur habire buradan kazarsam. Farklı madenlere gideceğim, e, mesela Copper Gulch Mine gibi. Bu arada Battlefront iki bilgisayardan sildim ama e, ya paşa bir dakika ya. Bir de Mount and Blade Warband serisi de yapıp yapmamı isterseniz söyleyin. Mount and Blade Warband serisi de aklımda. Özellikle Kurtuluş Savaşı modunu indirdim. Ba- onunla da bayağı bir oynadım. Ama yani size bilirsiniz. Her şey size bağlı yani. Warband çekebilirim. Yani aklımda üç farklı şey var. Biri Battlefront, biri Battlefield, biri de dediğim gibi Warband. Ve ne oluyor lan oyuna? Evet. Ne oluyor abi? Niye F P S drop geldi bir? Neyse.
Skinhead, deadhead, everybody gone bad. Situation, aggravation, everybody allegation. In the suit, on the news, everybody dog food, bang, bang, shot dead, everybody gone mad. All I wanna say is that they don't really care about us. All I wanna say is that they don't really care about us. Beat me, hate me, you can never break me. Will me, thrill me, you can never kill me. Sue me, everybody do me, kick me, me, don't you black or white me. All I wanna say is that they don't really care about us. All I wanna say is that they don't really care about us. Tell me what has become of my life. I have a wife and two children who love me. I am a victim of police brutality. No. I'm tired of being the victim of hate. They're ripping me of my pride, for God's sake. I left the cabin to fulfill his prophecy. Set me free. Skinhead, deadhead, everybody gone bad. Trepidatious speculation, everybody allegation. In the suit, on the news, everybody dog food. Black man, black man, throw the brother in jail. All I wanna say is that they don't really care about us. All I wanna say is that they don't really care about us. Tell me what has become of my rights. Am I invisible 'cause you know me? The proclamation promised me.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere şu anda e, doksan bin liram var. Hakan gelmeden önce bir on bin lira daha kasayım dedim.
Sen gülünce güller açar gül pembe, bülbüller seni söyler.
Diyar diyar dolaştım ben, yollara düştüm derdinden. Her çiçekte gördüm seni, kara toprak ver yarimi. Yaza yaza bitti kalem, bir gün elbet dolar çilem. Ben bu yola kur...
Evet, ben Pikachu kanalından <laughs> yine merhaba arkadaşlar, sana arkadaşlar. Bugün e, şu anda hala Schwarzlose yolunun ikinci günündeyiz. E, gameplaylerimi yaptım ve yaklaşık bugün yüz beş bin liram var, e, yüz beş bin dolarım var veya bucks, onun para birimini tam olarak bilmiyorum, galiba dolar. Yani yüz beş bin dolarım var diyelim şimdi. E, Normalde düne göre çok daha az para kastım. Dün kırk beş bin civarı bir para kasmıştım ama bugün bir yani bayağı bir az kastım. Hiç yeterli derecede bile anca yani otuz beş bin dolar falan yani oldu. O yüzden bugünkü şeyden çok e, mutlu olmadım. Sadece otuz beş bin dolar kastım bir günde. Ama yine de yani bugün bayağı bir uzun süre kastım ve anca bu kadar oluyor artık. Yarın da yaklaşık yirmi beş bin lira kasıp artık bitireceğim yani şeyi. Yani e, açık arttırmalara başlayacağım. Büyük ihtimal açık arttırma videosu tek video olacak. E, ona artık zaman karar verecek veya <laughs> oyuncular. Evet. Hafta sonu bitirme gibi bir planım vardı zaten. E, planım da büyük ihtimalle başarılı olacak gibi duruyor. Onun dışında e, maalesef Hakan gelemeyecekmiş. Sadece onunla bazen sohbet edebileceğiz. Zaten onu da söylemiştim. E, böyle şimdi birazdan e, ikinci günün editini yapacağım ve e, büyük ihtimalle bu sefer daha bu akşam videoyu atacağım ya. Bir günde iki video birazcık garip olur ama yani yetiştirmeye çalışacağım. Ne kadar erken atarsam o kadar iyi olur. Görüşürüz. Bay bay.